Merhaba arkadaşlar, efektzamanı.com yeni bir ders ile tekrardan karşınızda. Bu dersimizde CSS bir menüyü, CSS ile hazırlanmış bir menüyü sitemize veya başka bir siteye eklemeyi, yani kısacası arkadaşlar CSS bir menüyü hangi CSS kodlarını ve hangi source kodlarını alarak bir yere eklemeyi göreceğiz arkadaşlar. Eğer ki CSS menü resimde kullanıyorsan resimleri hangi klasörde bulunuyor o ve o klasörden aldığımız zaman nereye koyacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Hemen kendimize yeni bir sayfa açalım. Sayfamızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş. Hiçbir şey yok. Hemen ben burada 4 tane menümüz var. Ben mavi menüyü almak istiyorum. Bu mavi menümüz source code içerisinde nerede yer alıyor? Üzerine tıkladığım zaman arkadaşlar bana Dreamweaver nerede olduğunu gördüğünüz gibi arkadaşlar mavilerin içerisine alarak bana gösteriyor. Bunu bakalım direkt seçtiğimiz zaman aslında bize tam kodlarının bulunduğu yeri aslında vermiyor arkadaşlar. Yani veriyor da mesela gördüğünüz gibi bir div class açılmış ve onu almamış. Biz ne yapıyoruz? Ben o div class'ta seçip Ctrl C deyip alıyorum ve yeni sayfamın içerisinde body arasına Ctrl V ile yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi cılız, biçimsiz, göze hitap etmeyen bir şekilde bir menü oluştu burada. Bu da <clears throat> bunun oluşmasındaki sebepse dediğimiz gibi arkadaşlar CSS. CSS makyaj gibi düşünün. Düzenleme, renklendirme, artık yani görsellik açısından her şeyi bize sunuyor arkadaşlar. Ben bunu kaydedeyim. Çünkü browser'da göreceğimiz zaman bize göstermeyecek. Şu eski çalışmalarımı da sileyim arkadaşlar. Evet, siliyorum. Bir tane sayfa açtım kendime arkadaşlar. Efektzamanı.com klasörü açtım pardon. Klasörün içerisine index HTML olarak kaydediyorum. Şimdi bakalım browser'ımızda nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir güzelliği yok. Hemen CSS'imizi aktaralım. Ben CSS'leri arkadaşlar source code içerisine, yani normal sitemizde gözükecek yazıları bilindiğiniz gibi arkadaşlar CSS'ler kod olarak, yani yazı olarak gözükmez. Burada yazdım mesela About Us, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gözüküyor. Home burada gözüküyor ve Home'a tıkladığımız zaman bizi nereye götüreceğini de arkadaşlar gördüğünüz gibi URL'si de burada gözüküyor. Sadece bunlar var. Bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün çıplaklığıyla burada gözüküyor. Aslında CSS'i eklediğim zamansa burada bir görsellik çıkacak ama burada yine bir CSS kodu Görmeyeceğiz. Çünkü ben CSS kodları bu ana sayfa içerisine eklemek istemiyorum. Bunu ayrı bir CSS kod dosyası açıp onun içine koyalım arkadaşlar. En güzeli budur. Buradan CSS tıklıyorum. Yeni bir CSS açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen menü alacağım sayfaya geldiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane CSS, yani bir class olarak bir de ID olarak arkadaşlar bir CSS yazılmış. Hemen ne yapıyorum? Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Bakalım şu CSS dosyası içerisinde nerede yer alıyor bu CSS, bunun CSS'lere bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar blue, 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 UL, LC, hover üzerine geldiği zaman nasıl olacağı falan hepsi burada yazıyor CSS kodların. Burada bir bakış attığımız zaman arkadaşlar CSS'leri aslında birazcık bilmeniz gerekiyor. Bu da efektzaman.com içerisinde CSS kodları ve anlamları şeklinde bir sayfa göreceksiniz. Ve orada da arkadaşlar bunu kendiniz indirip bilgisayarınıza kontrol edebilirsiniz. Burada position var. Pozisyon nerede olacağı, yüksekliğinin, font size, fontun büyüklüğünün, font weight, kalın mı ince mi, background'ının nasıl olacağı ve background'undaki resmi nereden çağıracağı falan hepsi yazmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte burayı tam alıyorum. Zaten bu ücretsiz bir menüydü. Zaten arkadaş yazmış. Demiş ki mavi CSS burada başlar, burada biter diye yazmış arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum ve CSS'imizin içine atıyorum arkadaşlar. Bu CSS'imi de kaydedelim. Save diyelim. CSS'imizin ismi menu olsun arkadaşlar. Kaydettim. Şimdi bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CSS'im hiçbir fayda vermedi. Sebebi nedir? Çünkü ben sayfama şunu demedim yani. Menü CSS'ini kullan. Menü CSS'ini kullanan arkadaşlar varsa, divler varsa, şu mesela Select Now Blue class'ını, ID'sini kullanan divlerimiz varsa bunu şu CSS'in içinde, menü CSS'in içinden bul dememişim. Hiç çağırmamışım. Bakalım bizim asıl ana sayfamız nasıl çağırmış yani. Menüyü aldığımız sayfa nasıl çağırmış. Link rel gördüğünüz gibi arkadaşlar Style CSS'te demiş bu blue ve select now yer alıyor. Onu buraya çağırmış arkadaşlar. CSS'i çağırma yöntemlerinden biri de budur. Hemen alıyorum, CTRL C diyorum. Ezberlemeye gerek yok. Bunu her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Tabii bizim CSS'imizin ismi style olmadığı için buna menü demiştik. Biz menü CSS demiştik. Ve yazdığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen sıralandı. Yerlerini değiştirdi.
Ama bir farklılık var. Bizim bu şekli almadı. Sebep nedir? Dediğim gibi arkadaşlar, CSS resim kullanıyor ise o resimleri de almak lazım. Şimdi image diye bir klasör açmış. Bu klasörün içerisinde gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi menünün kullandığı resimler var. Bunu CTRL C diyeyim arkadaşlar. Yeni sitemizin bulunduğu, sayfamızın bulunduğu efekt zamanı klasörün içine geldim. Yeni dedim arkadaşlar. Bir tane ne yapalım? Images diyelim. Image dosyası açalım ve içerisine yerleştirelim. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimleri de çağırdı ve çok güzel bir şey ortaya çıktı. Bunu hemen şeyde bakalım. Browser'da bakalım. Evet, gerçekten güzel oldu. Yerleştirdik arkadaşlar. Tabi burada Home, About Us, Service, Our Work, Contact Us gibi yazılar var. Bunu nereden değiştiriyoruz? Bakınız arkadaşlar. <clears throat> Source code içerisinde zaten yazıyor. Veya şuraya geldiğiniz zaman, tıkladığınız zaman zaten burada nerede olduğu gözükecektir. Ana sayfa arkadaşlar. Hakkımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yazdığım zaman otomatik buraya çıkıyor. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yer alıyor. Ve bu ana sayfaya tıkladığım zaman nereye gidecek arkadaşlar? Onu da yazalım. Index.html açmıştık ya. Bu hakkımızdaydı arkadaşlar. Açtığınız her sayfayı, hakkımızda sayfasını falan burada arkadaşlar çağırma URL'sini yazabilirsiniz arkadaşlar. Dersimiz devam edecek. İlerideki derslerimizde ise arkadaşlar JavaScript'li menüleri, ondan sonra menülerimizdeki yazı karakterleri sorunu nasıl gidermeyi, pozisyonlarını ayarlamayı, genişliklerini ayarlamayı falan göreceğiz arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Efektzamanı.com'dan ayrılmayın arkadaşlar.